iki yüz on dokuzuncu sorumuz. Hasan'ın evinin e, her iki yanında eşit genişlikte beş adet e, ağaç vardır diyor. Ağaçların hem birbirine hem de ev ve bahçe duvarına olan uzaklıkları e, eşittir diyor bize. Her birinin genişliği bir bölü dört metre. Birbirine uzaklıkları beş bölü altı metre. Bakın kaç tane ağaç var? on tane değil mi? Bir kere şu uzunluğu bulabilmek için on tane bir bölü dördümüz var mı? Var. Ee, birbirine uzaklıkları beş bölü altı metre. Ve kaç aralık var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki değil mi? on iki tane aralık. E, her biri beş bölü altı metre. E, bir de ev var değil mi? on beş bölü iki. Buradan e, bakın sadeleşti. E, beş bölü iki geldi değil mi? Buradan beş bölü iki. Buradan on iki ile altı gitti. iki, iki kere beş, on yaptı. E, buradan da on beş bölü iki. E, buradan payda eşitleyelim. beş, yirmi daha yirmi beş, on beş daha kırk bölü ikiden demek ki yirmi metredir burası. Ve kare olduğu için bu da yirmi metre, burası da yirmi metre değil mi? E, bir kenar uzunluğu beş bölü iki metre olandan. Şimdi bakın şöyle bulabiliriz. E, birincisi toplam e, alan nedir burada? Toplam alan yirmi çarpı yirmiden dört yüz metrekaredir. Değil mi? Bir tane taşın alanı nedir? beş bölü iki ile beş bölü ikiyi çarpacağız. Değil mi? Ee, ne yapar? yirmi beş bölü dört metrekare. E, bölersek birbirine kaç tane olduğunu buluruz. dört yüzü aynen yazıyorum. İkinciyi ters çevirip çarpıyoruz. Ee, buradan beşe böldüm beş, beşe böldüm seksen. Bir daha beşe böldüm bir, beşe böldüm on altı, on altı ile dördü çarptım. altmış dört adet taşa ihtiyaç vardır. Doğru yanıtımız B seçeneğidir.